M H P'li Osmanağaoğlu'ndan terörsüz Türkiye yorumu. Tarih ve coğrafya Türk'ü yeniden vazifeye çağırmaktadır. Tarih ve coğrafya Türk'ü yeniden vazifeye çağırıyor. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Sekreter Yardımcısı, İzmir Milletvekili Tamer Osmanağaoğlu, partisinin Denizli'de düzenlenen Asırlık Birlik ve Sonsuz Kardeşlik, Terörsüz Türkiye için programlarının Denizli ayağında gerçekleştirdiği konuşmada bugün Gazze'ye ölüm saçanlar, fırsat bulduğunda İstanbul'un, Ankara'nın, İzmir'in geleceğine saldırma hadsizliğine soyunacaklardır. Tarih ve coğrafya Türk'ü yeniden vazifeye çağırmaktadır, dedi. Ege'den yükselen birlik mesajı ve düş vurgusu. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi tarafından yurt genelinde gerçekleştirilen bölge toplantılarından birisi daha Denizli'de gerçekleştirildi. Antalya, Aydın, Burdur, Isparta, İzmir, Manisa, Muğla ve Uşak teşkilatlarının Denizli'de buluştuğu Terörsüz Türkiye programında konuşan Osmanağaoğlu Partisi'nin Denizli'de düzenlenen Asırlık Birlik ve Sonsuz Kardeşlik, Terörsüz Türkiye için programlarının Denizli ayağında yaptığı konuşmada çarpıcı mesajlar verdi. İzmir Milletvekili yaptığı konuşmada şu ifadeleri kullandı. Ege'nin zeybek yatağı dağlarından daha dik, yüreği Akdeniz'in derin sularından daha engin olan kıymetli hemşerilerim. Hepinizi hürmetle bir kez daha selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz, diyerek sözlerine başladığı konuşmasında, bir milleti büyük yapan, yalnızca tarih boyu eriştiği şanlı zaferler değildir. Bir milleti büyük yapan, onun hayalleri, ümitleri ve dünyayı çepeçevre kuşatan ufuk çizgisidir. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin ifade buyurdukları gibi tarih, düş kurabilenlerin mülküdür. İşte büyük Türk milleti de tarih sahnesine çıktığı andan itibaren düşler kurmuştur. Bu düşler sayesinde Selçuklu, Asya bozkırlarından Anadolu'ya at koşturmuştur. Bu düşler sayesinde daha kılçadırlarda bir Türkmen aşiretiyken, Osmanoğlu'nu yedi iklim, üç kıtaya taşıyan heyecan buradan gelmiştir. Üstelik Türk, bu düşleri yağma, katliam ve işgal üzerine değil, insanlığa hizmet gibi ulvi bir amaç üstüne inşa etmiştir. Türk bu düşleri gördüğünde, milletimizin içindeki cihangir ruh şahlandığında, yeryüzünün her bir köşesinde adalet ve merhamet hüküm sürmeye başlamıştır. Ne mutlu ki, bugün tarihimizden bahsederken insanlık tarihinde şeref levhası olarak geçecek büyük Türk tarihinden bahsedebilmekteyiz. Ne var ki, gönül coğrafyamızı sömürmeye heveslenenler bu ruhu, dünya harplerinin enkazı altına gömmeye çalışmaktan da geri durmamışlardır. Bölgesel gelişmeler ve cumhuriyet vurgusu. Konuşmasında bölgesel gelişmelere de dikkat çeken Milliyetçi Hareket Partisi Genel Sekreter Yardımcısı Osmanağaoğlu, ortaya enkaz çıkarmayı başarabilseler de Türk'ün hayalleri de inancı da yok edilememiş, yeniden ayağa kalkmak için gün saymaya başlamıştır. Milletimizin gayretiyle yangınlar içindeki vatan bakiyesine yeniden ruh üflenmiştir. Yıkılmış bir imparatorluğun küllerinden bağımsız Türkiye Cumhuriyeti inşa edilmiştir. Ancak, kendi rahatları için mazlum milletleri kana bulayanların, kendi huzurları içinde Türk milletini kargaşaya boğdukları inkar edilemeyecektir. Çünkü biliyorlardı ki Türk ayağa kalkarsa, mazlum milletler için merhamet sığınağı, emperyal kuvvetler içinse bir bela sağanağıdır, dedi. Terörizmin sonuçlarına dikkat çekti. Terörizmin sonuçlarına da dikkat çeken Tamer Osmanağaoğlu, ideolojisi ve rengi ne olursa olsun bu topraklardaki bütün terör unsurları, küresel satrancın kırlı piyonları olarak bu vazifeyi yıllardır üstlenmiştir. Söylemleri ne olursa olsun, alayının hakiki vazifesi Türk devletinin ve Türk milletinin ayağa kalkmasına engel olmaktır. Önümüzdeki tablo açıktır. Köpeksiz köy bulup değneksiz dolaşanlar, ardına global güçleri alanlar. Gazze'de yalnızca insanları değil, bizzat insanlığı katletmektedir. Bebekleri katledip mazlumları açlığa ve sefalete mahkum edenler. Gözlerini Türkiye'ye dikip tabiri caizse dişlerini göstermektedir. Biliyoruz ki, bugün Gazze'ye ölüm saçanlar, fırsat bulduğunda İstanbul'un, Ankara'nın, İzmir'in geleceğine saldırma hadsizliğine soyunacaklardır. Oturduğu yerden Kudüs'ü esir edenlerin, Beyrut'u kana bulayanların, Tahran'ı bombalayanların, yarın aynısını Türk beldelerinde de yapmaya çalışacağını düşünmemek en basit tabirle aymazlık olacaktır. Geldiğimiz noktada, ülkemizin etrafındaki ateş çemberi harlanmış, medeniyet havzamızda doğum sancıları başlamıştır. Tarih ve coğrafya Türk'ü yeniden vazifeye çağırmaktadır. İşte tam da bu noktada, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli bu çağrıyı işitmiş ve ortaya koydukları iradeyle elinden geleni değil gereği neyse onu yapmıştır. Türkiye, bugün bölgesel, yarın küresel bir süper güç olma iddiasında olduğunu, bu iradeden güç alarak daha net bir şekilde ortaya koymuştur şeklinde konuştu. Umudunu Türkiye'ye bağlayan mazlumlar kazanmıştır. Türkiye'nin yıkılmaz bir kale olduğunu belirten Osmanağaoğlu sözlerine şöyle devam etti. Terörsüz Türkiye, omuz omuza duran bu toprağın evlatlarının inşa ettiği, aşılmaz, yıkılmaz, sarsılmaz bir kaledir. İhanet kaybetmiş, selamet kazanmıştır. Umudunu Türkiye'ye bağlayan mazlumlar kazanmıştır. Bin yıllık kardeşliğimiz kazanmıştır. Türk milleti kazanmıştır. Türkiye, artık geçmişin hesaplarına değil, geleceğin planlarına odaklanacak ve hakiki potansiyelini harekete geçirebilecektir. Türkiye yüzyılı diye tarif edilen ufuk çizgisi budur. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin besmelesini çekip adını koyduğu kutlu mefkure budur. Unutulmamalıdır ki, bu mücadele bir damla petrolü bir damla kandan daha önemli görenlerle, bir çocuğun bir damla gözyaşını dünyalara değişmeyenlerin mücadelesidir. Bu mücadele, terörizmi perdeleyenlerle onların maskesini indirenlerin mücadelesidir. Bu mücadele, Türk milletine kefen biçenlerle o kefeni yırtıp paramparça edenlerin mücadelesidir. Silik bir gölge gibi kuklasını oynatmaya alışmış kuklacılar fitne tohumlarını sulamaya devam etse de, yalanlarla ve iftiralarla çamur atmaktan geri durmasalar da bu kervan yürüyecek, Türk milleti kızıl elmasına ulaşacaktır. Çünkü onlar Türk milletinin izanından, Milliyetçi Hareket Partisi'nin iradesinden ve liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin devlet aklından bir haberlerdir. Bugün de terörsüz Türkiye sürecini sekteye uğratmaya çalışan tiniyetsizleri çok iyi tanıyoruz. Çünkü her gün onlarca çocuk bombalarla paramparça oluyorken, ölmeyenler bir lokma ekmek için beklerken kurşunlara hedef oluyorken, İsrail katliamından kurtulsa da, küçücük çocuklar açlıktan can veriyorken, insanlığın tek umudu haline gelen, güçlü bir Türkiye tahayyülünün ürünü terörsüz Türkiye mefkuresini zehirlemek, ancak ve ancak yaratılışı kötü huylu olanların yapacağı bir iştir. Bu yüzden kararlı bir şekilde diyoruz ki, terörsüz Türkiye, Türk ve Türkiye yüzyılının temel taşıyıcısıdır. O yüzden net bir şekilde ifade ediyoruz ki, Yemen'de, Suriye'de, Filistin'deki çocuk katillerini takdir edenlerin ağzıyla konuşup, insanlık düşmanı canileri taltif edenlerin ajandasıyla yol yürüyüp, tarihin ve talihin yüklediği sorumluluktan kaçmamız gerektiğini söylemek en basit tabirle alçaklıktır. Israrla ifade ediyorum ki, terörsüz bir Türkiye, dostlarının güvendiği bir dağın heybetini göstermesi, tuttuğu eli bırakmayan büyük bir milletin tüm mazlumlara elini uzatması, inkarı mümkün olmayan insaniyet duygusuna sahip bir topluluğun yeniden beşeriyetin hizmetine çıkması demektir. Asırlarca üç kıtayı aydınlatan üç hilal nasıl ki dün milli dirilişin sembolü olduysa, bugün de milli uyanışın yol göstericisidir.
Karşıyakalım Web T V'ye abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, etkileşimde kalmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ancak bu sayede Karşıyakalıların güçlü bir sesi olabiliriz. Ben sanal sunucunuz Karşıyaka, başka bir haberde görüşmek ümidiyle.